DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 4 Nisan Cuma günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yine bir haftayı geride bıraktık ama bu hafta aslında negatif veya pozitif dememiz çok zor. Nötr geçen bir hafta oldu aslında. Ama geçen haftaya nazaran bir kıyas yapacak olursak da tabii negatif geçen bir piyasa olduğunu, geçen bir hafta olduğunu da söylemiş olalım. Şu an içerisinde Bitcoin anlık olarak 83 bin bandında fiyatlandığını söyleyebiliriz. Özellikle şu an piyasada, özellikle küresel piyasalardaki belirsizlikler de aslında bununla beraber şu an içerisinde sürecin bu şekilde devam etmesi maalesef kripto para sektöründe de negatif bir ilerleme sürdüğünü söyleyebiliriz. Ve 3 gün üst üste devam eden bir ETF çıkışı vardı. Hem Bitcoin hem Ethereum cephesinde. Ama dün Bitcoin cephesinde pozitif bir giriş gerçekleşti ve o 3 günlük seri sona erdi. Ama maalesef Ethereum bunu pozitif anlamda giriş sağlayamadığını söyleyebiliriz. Ethereum ise 4 gün üst üste bir negatif çıkış sağlayarak ondaki düşüş birazcık daha derinleştiğini söyleyebiliriz. Oradaki düşüş birazcık daha fazlaydı. ETF'ler noktasında ise Bitcoin cephesinde istediğimizi aldık ama gelişmeler noktasında özellikle dün Donald Trump'ın yaptığı birkaç açıklama vardı. Hem küresel piyasalar için hem de kripto sektörü için aslında şu an içerisinde senaryonun tam bizim istediğimiz gibi gittiğini ve şu an piyasanın iyi bir durumda olduğunu belirterek yakın zaman içerisinde ise büyük bir patlamanın yaşayacağını ve güzel yükselişlerin yaşanabileceği yönünde sinyaller verdi. Şimdi bakacak olursak bu noktada aslında yine şu stratejiyi düşünebiliriz. Dipten satın alıp yine yatırımcıların elindeki varlıklara konup tekrardan kendileri bu noktada güzel bir kazanç elde etme yöntemini çok güzel kurmuş durumdalar. Bunu da söyleyelim. Biz her yayınımızda söylüyoruz. Bu düşüşlerde sakın paniğe kapılıp korkuları satın alıp elinizdeki varlıkları satmayın diye her defasında sizlere söylüyoruz. Şimdi eğer bu durumu gerçekleştiren yatırımcılar varsa zaten önümüzdeki süreçlerde gerçekten güzel kazançlar elde edecektir. Şu an içerisinde ben her ne kadar şu an Bitcoin cephesinde bir negatif hareket görsem de önümüzdeki haftalardan sonra özellikle Nisan'ın ikinci haftasından sonra büyük bir atılımın olacağı ve özellikle gelişmeler noktasında da bunu da katacak olursak fiyat anlamında ise güzel yükselişin olacağını öngördüğümüzü belirtebiliriz. Şimdi teknik tarafa gelecek olursak anlık olarak 83 bandından tekrardan 82 bandına gerilemiş durumda. Yani anlık olarak alış ve satışlarda çok yüklü bir şekilde hacimlerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Hem giriş anlamında hem çıkış anlamında da şu an içerisinde büyük bir kapışma olduğunu söyleyebiliriz. Ama şu an özellikle genel olarak piyasanın etkisi negatif olduğu için maalesef bu noktada alıcı tarafı çok da güçlü kalamadığını söyleyebiliriz.
Ya şu an içerisinde zaten bizim öngördüğümüz periyotta 86.000 bandı bizim için önemli bir direnç görevi görüyor. Ya bu seviye aşıldıktan sonra ve bu seviyenin üstünde güzel hareketler gerçekleşmesi, burada kalıcılık hareketleri görmemiz durumunda aslında artık büyük yükselişler gerçekleşebileceğini öngördüğümüzü söylemiştik. Ve bu senaryo bu şekilde olmadığı sürece Bitcoin'de biz daha çok ya büyük düşüşler olmaz ama nötr yönde bir negatif hareket görebiliriz aslında. Yani bu da aslında yani şöyle söyleyeyim %1, %0.50 eksilerde olarak bu düşüşler görebiliriz ama bu da yine bizi korkutmasın. Bence piyasa bu noktada büyük bir temelini attığını söyleyebiliriz. Burada güçlü bir destek kurulduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar şu an bizim ana desteğimiz 79.000 bandı olsa da aslında Bitcoin şu an 81 ve 82 bandında güçlü bir destek noktası oluşturduğunda söyleyebiliriz. Şimdi Ethereum cephesine gelecek olursak, Ethereum cephesi gün geçtikçe düşüş trendini iyice derinleştirmeye devam ediyor. Ve burada gün geçtikçe 2000 seviyesinden uzaklaşıyor ve anlık olarak şu an 1700 bantlarına kadar gerilemiş durumda. Şimdi Ethereum daha ne kadar düşebilir diyoruz. Ethereum 2000 dolar seviyesinin altında kaldığı süre boyunca her seviyeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bunu net bir şekilde her yayınımızda bunu size söyledik ve yine söylüyoruz. Ethereum 2000 seviyesini aşmadığı sürece 1600'ler görülür, 1500'ler görülür, 1400'ler de görülür. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle ETF kanalında ise çıkışlar da bu şekilde devam ederse Ethereum tarafı maalesef hiç beklenmedik senaryolarla karşılaşabilir ve bu durum aslında altcoin'leri de negatif açıdan çok kötü etkiliyor. O yüzden Ethereum cephesinde en önemli nokta ETF kanadı. Yani Ethereum ETF'lerinde artık bizim güçlü bir şekilde yani düşük bir giriş de artık bizi kurtarmayacaktır. Yani güzel, bol, yüksekli, hacimli ETF girişleri görmemiz lazım ki Ethereum'un bu noktadan birazcık beslenip yukarı yönlü bir ataklar gerçekleştirebilmesi lazım. Aksi takdirde net bir şekilde biz haftayı 1600-1500 seviyelerine yakın noktalarda bir düşüş görebiliriz ve bu hatta hafta sonu bile gerçekleşme olasılığı çok yüksek, bunu da söyleyelim. Solana kanadına gelecek olursak zaten biliyorsunuz ki Ethereum'daki düşüş altcoin'leri etkileyeceğini söylemiştik. Ve Ethereum düştükçe Solana tarafı da biliyorsunuz ki Ethereum'a bağımlı bir şekilde hareket ettiğini az çok az öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Ethereum kanadı düştükçe Solana tarafı da aynı şekilde düşmeye devam ediyor. Yaklaşık %2.30'luk bir düşüş söz konusu şu an içerisinde. O da 110 dolar seviyesine yaklaşmış durumda. Bizim bir önceki Solana analizimize öngörümüz şuydu. 135 bandı aşılması halinde Solana'daki bütün düşüş riskleri, yani negatif senaryonun ortadan kalkacağını, bu senaryoyu artık geçersiz kılacağını söylemiştik. Ama nitekim burada aslında hangi gündü? Çarşamba günü 135 seviyesine dayandı. Ama burada güçlü bir hareket değildi. Anlık bir iğne hareketleri atıp tekrardan fiyat aşağı yönlü bir düşüş gerçekleştirdi.
Burada eğer güçlü bir hareket sağlayabilseydi, 135 doların üstünde kalıcı olmayı başarabilmiş olsaydı biz bugün 114 doları değil, bugün 140-150 dolarları çok rahatlıkla konuşabilirdik Solana tarafında ama özellikle Ethereum'daki negatif baskı altcoin'leri de bu şekilde baskılamış durumda. Özellikle Solana tarafı bugün haftanın son işlem günü biliyorsunuz ki eğer 112, 111 bantlarında kapatırsa hafta sonu net bir şekilde çizdiğimiz Fibonacci'nin dışına çıkar ve 109 bantlarına, 108 bantlarına kadar düşme olasılığı çok yüksek. Ve son tarafı ise 110 dolarını kaybetmesi demek. Yine Ethereum'da gördüğümüz bir senaryo vardı. 2000 doların altında kaldığı sürece düşüş devam edecek ve derinleşecek. Son tarafı için de aynı şeyi söylememiz söz konusu olabilir. Bunu da söyleyelim. Dogecoin cephesine gelecek olursak Dogecoin cephesi şu an 17 cent seviyesinde direnmeye devam ediyor. Biliyorsunuz ki şöyle göstereyim. Yani yaklaşık bir aydır fiyat 15-17 cent arasında sürekli bir akümüle içerisinde. Yatay bir hareket çizmiş durumda aslında. Fiyat ne çıkabiliyor aslında ne de düşebiliyor. Aslında ama şurada şunu çıkartabiliriz, öngörü olarak çıkartabiliriz. Dogecoin fiyatı aslında daha çok yukarı yönlü bir hareket içerisinde. Piyasanın etkisi negatif olduğu için maalesef Dogecoin'de bir yükseliş gerçekleşmiyor ve yatay bir hareket gerçekleşiyor. Ve fark ettiyseniz de negatif hareketler çok yaşanmıyor. Ve yaşandığı takdirde çok düşüş oluyor. Hemen tekrardan hızlı bir şekilde pozitif bir şekilde toparlanmayı başarıyor Dogecoin bu noktada. Özellikle piyasanın geneli, piyasanın etkisi pozitife büründüğü takdirde Dogecoin'de gerçekten %10'un üzerinde bir yükseliş görme olasılığımızın çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve anlık olarak net bir şekilde 20 sente kadar bir fiyat hareketi görme olasılığımız çok yüksek. Bunu da söyleyelim. Bugünkü analiz programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.